Hazreti Muhammed'in 632 yılındaki vefatından sonra İslam devletinin başına halife olarak Ebu Bekir geçti. Sadece 2 yıllık bir hilafet döneminden sonra Ebu Bekir öldüğünde bu kez de Ömer bin Hattab halife oldu. Ömer'in 10 yıllık halifeliği döneminde Bizans ve Sasani imparatorluklarına karşı büyük askeri harekatlar yapıldı ve Filistin, Suriye, Irak ve Mısır gibi bölgeler İslam topraklarına katıldı. Ömer'in ölümünden sonra 6 kişiden oluşan bir şura, Mekke'deki Ümeyye aşiretinden Osman bin Affan'ı halife seçti. Bu şuranın içinde dönemin en etkili sahabelerinden olan Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu Ali bin Ebu Talip de vardı. Bu son hilafet seçiminden sonra Osman ve Ali taraftarlarının gerilimleri zamanla gün yüzüne çıkmaya başladı. Peygamberin ölümünün üzerinden henüz çok fazla bir zaman geçmemişken Arap toplumu arasındaki siyasi çekişmeler kanlı bir mücadele döneminin kapısını açmıştı. Aslında olayların temeline detaylı bir bakış atıldığında Osman ve Ali toplumun iki farklı kesimini temsil etmekteydi. Osman'ın mensup olduğu Ümeyye kabilesi Mekke'de Hazreti Muhammed'le mücadele etmiş ve uzun süre İslam'a geçmeyip eski gelenekleri savunmuş şehir aristokrasisini temsil etmekteydi. Buna karşılık Ali ise ilk dönem Müslümanlarını, Medine'deki muhacirleri temsil etmekteydi. Yani İslam'ı henüz ilk anlarında kabul etmiş, hicrete dahil olmuş ve Medine'de Hazreti Muhammed'le birlikte bulunmanın verdiği kazanımları elde etmiş bir zümreyi. Toplum içinde yükselen gerginlikler 656 yılında bir dizi şiddet olayına dönüştü. Halife Osman, Medine'deki evinde bir grup muhalif tarafından öldürüldü. Ardından şehirdeki destekçileri tarafından Ali halife gösterildi. Medine Camisi'nde peygamberin evinin bulunduğu yerde Ali'nin halifeliği ilan edildi. Ali'nin halife oluşu İslam dünyası içinde akan kanın durmasına engel olamadı. Artık taraflar keskinleşmiş, siyasi çıkarlar ve kan davaları doğrultusunda gerilim iyice tırmanmıştı. Peygamberin ölümünden yalnızca 20 yıl sonra kanlı güç çatışmaları yaşanır hale gelmiş ve Ali Medine'de kalmayıp Irak bölgesine çekilmişti. Irak'ın fethedildiği dönemden bir ordu karargahı olan ve sonradan yerleşime dönüşen Kufe şehrine yerleşti. Ali'ye karşı muhalefetin temsilcisi ise Suriye valisi Muaviye bin Ebu Süfyan'dı. Muaviye öldürülen son İslam halifesi Osman'ın kabilesindendi ve Ali'ye karşı kan davası gütmekteydi. Bu noktada İslam ümmeti içinde toplumsal bir çatışmanın yanında artık bölgesel gerilimler de ortaya çıkmıştı. Irak'taki Ali ile Suriye'deki Muaviye'nin karşı karşıya olduğu bir durum yaşanmaktaydı. Artık Suriye Araplarıyla Irak Araplarının güç mücadelesi vardı. Yani Kufe'ye karşı Şam'ın olduğu bir karşıtlık durumu bulunmaktaydı. Bu dönem hilafette olan Ali ile ona karşı isyan başlatan Muaviye'nin taraftarları arasında İslam devletinin pek çok yerinde irili ufaklı çatışmalar yaşandı. Nihayetinde Ali ordusunu toplayıp Suriye üzerine bir sefere çıktı. Muaviye ise ordusuyla onu Sıffin'de karşıladı. Burada iki tarafın da ordularının sayısının 100 binin üzerinde olduğu tahmin edilen büyük bir savaş yaşandı. Savaşın gidişatı konusunda farklı kaynaklar farklı şeyler söylese de savaşın en net anlaşılır yanı birçok farklı muharebelerden ve ateşkeslerden oluştuğu Haftalarca sürdüğü ve net bir sonuç alınamadığıdır. Savaştan net bir sonuç alınamamakla birlikte Muaviye'nin hakem teklifini Ali'nin kabul etmesi üzerine iki taraftan da bir hakem belirlenmiş ve kimin haklı olduğu üzerine tartışılmıştır. İki hakemin burada ne karar verdiği kaynaklarda yine çok farklı şekillerde anlatılmaktadır. Bu olayların yorumları duyguya ve propagandaya dayalı mezhepsel yorumlar olduğu için net bilgiye ulaşmak da güçtür. Yine de olayların doğurduğu bazı sonuçlar olmuştur. Sıffin'de yaşanan her ne olursa olsun bu olayların sonucunda Suriye valisi Muaviye 660 yazında Kudüs'te kendisine biat alarak halifeliğini ilan etmiştir. Muaviye'nin halifeliği İslam devleti içinde Ali'ye muhalif olan büyük kesimlerce destek görmüştür. Ali'nin etki alanı büyük ölçüde daralmış ve Irak bölgesiyle sınırlı kalmıştır. Olayların üstünden henüz 6 ay geçmişken 661 yılının Ocak ayında Ali, siyasi ve askeri merkezi olan Kufe'de bir cami çıkışında saldırıya uğramış ve aldığı yaralar neticesinde saldırıdan 2 gün sonra ölmüştür. Ali'nin ölümüyle birlikte Muaviye tek hakim güç olarak yerini sağlamlaştırmış, ancak Irak bölgesinde özellikle Kufe'de Ali taraftarları, yani daha sonrasında Ali Şiası olarak bilinecek kesim içinde Muaviye'ye büyük bir muhalefet oluşmaya başlamıştır. Bu kesim Ali'nin oğullarından birinin başlarına geçeceğine ve Suriye'deki Muaviye'yi yenerek rüzgarı yeniden tersine çevireceğine dair umutlar beslemektedir. Bu süreçte İslam Devleti'nin yeni başkenti Şam olmuştu ve böylelikle Emevi dönemi başlamıştı. Ali'nin büyük oğlu Hasan babası öldürüldüğünde yaklaşık 36-37 yaşlarındaydı. Halifelik için bir iddiada bulunursa Kufe'deki muhalif Şia'dan sayılacaktı ve öyle de oldu. Kufeliler Hasan'ın halifeliğini ilan ettiler. Bunun üzerine Muaviye Suriye'de büyük bir ordu toplayarak Hasan'ı destekleyen Kufe üzerine yürüyüşe geçti. Dicle Nehri kıyısındaki Medain'de iki taraf karşılaştı. Burada yapılan görüşmeler sonucunda Hasan halifelik iddiasından vazgeçti. Kufe'ye dönerek şehrin camisinde halifelikten vazgeçtiğini halka duyurdu. Bu durum Ali Şiası arasında büyük bir hayal kırıklığı yaratsa da genel olarak Hasan'ın Müslümanlar arasında akan kanın durması için haklarından vazgeçtiği şeklinde yorumlandı. Hasan bu süreçten sonra Medine'ye döndü ve siyasi gelişmelerden uzak duran bir peygamber torunu olarak hayatının kalanını burada tamamladı. Bu süreçte Kufe'de Muaviye'nin eline geçti ve İslam topraklarının tamamı Emevi hakimiyetine girdi. Muaviye'nin 680'deki ölümüyle birlikte Emevilerin başına Muaviye'nin oğlu Yezid geçti. Böylelikle ilk defa İslam devletinin yönetimi babadan oğula geçmeye başlamış ve bir hanedanlık oluşmuştu. Yezid'in başa geçmesiyle İslam toplumu içinde karışıklıklar tekrardan başlamış, muhalif gruplar iktidar değişiminden dolayı yeniden harekete geçmişti. Irak'taki Ali taraftarları iktidarı tekrardan Ali'nin soyundan gelenlere geçirmek için bu kez de Ali'nin ikinci oğlu Hüseyin'le temasa geçmeyi denediler. Hüseyin o dönemde Medine'de yaşamaktaydı ve yaklaşık 54 yaşlarındaydı. Hüseyin'e Kufe'den Ali Şiası'ndan elçiler geldi. Ondan Irak'a gelmesini ve Kufe'de bir ordu toplayarak Suriye üzerine yürüyüp Yezid'i devirmesini istediler. Hüseyin bu teklif karşısında kuzeni Müslim'i durumun detaylarını öğrenmesi ve yerinde gözlemlemesi için Kufe'ye gönderdi. Müslim gidip incelemeler yaptıktan sonra Hüseyin'e gönderdiği mektupta Durumun müsait olduğunu, Kufe'de kendisinin savaşmaya hazır binlerce destekçisi bulunduğunu söyledi. Hüseyin Müslim'den gelen mektubu dikkate aldı ve hac için geldiği Mekke'den 680 yılının Eylül ayında sessizce ayrıldı. Orta Arabistan çölünden geçen hac rotasını takip ederek yola koyuldu. Yanında ailesinden ve yakın çevresinden olan yaklaşık 50 kişilik küçük bir grup bulunmaktaydı. Bu durum Yezid'in bölge valisi tarafından öğrenildi. Irak halkı girişmekte oldukları şeyden dolayı ikaz edildi. Müslim de dahil olmak üzere Ali Şiası'nın önde gelenleri idam sehpasına gönderildi. Yezid'in valisi Ubeydullah bin Ziyad çöldeki kervan yollarında askeri devriyeler gezdirmeye başladı. Hüseyin bunlardan haberdar olsa da yürüyüşüne devam etti. Valinin bir birliği Hüseyin ve yanındakilerin Kufe'ye ulaşmasını engelledi ve Hüseyin'in grubunun daha kuzeye yönelmesini sağladı. Bu gelişmeler yaşanıp Hüseyin ve beraberindeki küçük grup için kıskaç daralırken Hüseyin'e destek verip yola çıkmasını teşvik eden Kufe halkından tek bir kişi dahi yardıma gelmedi. Muharrem ayının ikisinde yani 2 Ekim 680'de Hüseyin ve beraberindekiler Kufe'nin 70 kilometre kuzeyinde bulunan Kerbela'da konakladılar. Ertesi gün Kufe valisinin yaklaşık 4000 kişiden oluşan ordusu Bin Sad komutasında toplandı ve Hüseyin'in grubunun nehirle bağlantısını kesti. Hüseyin ve yanındakiler 3 gün boyunca susuz bırakıldı. Burada yapılan görüşmeler sonucunda Hüseyin Yezid'e biat etmeyi reddedince görüşmeler de kesildi. 9. Muharrem gününde yani 10 Ekim 680'de sabah erken saatlerde çatışmalar başladı ve öğlen saatlerinde çarpışma sona erdi. Hüseyin ve yanındaki tüm erkekler Kerbela'da katledildi. Rivayetlere göre 32 atlı ve 40 yayadan oluşmaktalardı. Kerbela'da katledilenler arasında Hüseyin'in üvey kardeşi Abbas, büyük oğlu Ali ve Hasan'ın oğlu Hüseyin'in yeğeni Kasım'da bulunmaktaydı. Katliamdan sonra Hüseyin'in başı kesilerek Kufe'ye getirildi. Vali Ubeydullah bin Ziyad Hüseyin'in kesik başının dişlerini bir değnekle kırdı. Hüseyin'in kesik başı daha sonra Emevi başkenti Şam'a getirildi ve yine rivayete göre Şam'da defnedildi. Mezarı hala Şam'daki Emevi Camii'nin avlusundaki küçük bir odada bulunmaktadır. Sonuç olarak Kerbela olayı İslam toplumunda artık ayrışmanın en net hatlarıyla kesinleştiği bir vaka olarak karşımıza çıkar. Burada siyasi sebepleri ne olursa olsun peygamberin torunu ve onun akrabaları İslam devletini yönetenlerce katledilmiştir. Buradan miras kalan nefret İslam dünyasında birbirine zıtlıktan beslenen iki zümreyi yaratmıştır. Kerbela olayıyla ilgili halk arasında anlatıla gelen Hüseyin'in büyük oğlu Ali Ekber'in babasının kucağında can vermesi veya henüz bebek yaşta olup boğazını delen bir okla öldürülen küçük oğlu Ali Asger'in üzücü hikayesi Ali taraftarları arasında kahredici hatıralar olarak yaşamıştır. Bu anlatıma göre Hüseyin'in üvey kardeşi Abbas, Kerbela'da susuzluktan telef olan kadın ve çocuklara bir yudum su getirebilmek için Fırat Nehri'ne gittiğinde düşman askerleri tarafından önce sağ sonra sol kolu kesilerek öldürülmüştür.
Tarihçiler 680 yılında Kerbela'da yaşanan olayları ikinci neslin siyasi iktidar mücadelesi olarak değerlendirmiştir. Ali ve Muaviye arasında başlayan siyasi karşıtlık bu dönemde onların oğulları Yezid ve Hüseyin arasında devam etmiştir. Bu olaylarla birlikte İslam toplumu içinde dini bir olgu olarak Ali Şiası ortaya çıkmış ve ana akım İslami anlayıştan kesin olarak ayrılmıştır. Desteğiniz benim için değerli. Videoyu bu noktaya kadar izleyip faydalı bulduysanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilir, gelecek içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Tarihin farklı devirlerinde yaşanmış farklı olayların bizleri bir araya getireceği farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.